Mehtap, şöyle alayım seni.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Ben şunu söylemek istiyorum. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler ediyorum. Çok sağ olun. Ben sanat müziği okuyacağım, söz verdim. Ama Bülent Ersoy hocamın çok güzel söylediği, çok çok sevdiğim de güzel bir eserini kendisi gibi, yani ben o kostümü de aynı sizin internette bir görüntünüz var hocam. Elbiseyi de özellikle öyle istedim yani. Siyah giymiştiniz, aynısını ben de siyah giydim.
Peki Bülent Hanım'ın da senin kadar dekoltesi var mıydı? Hem önden hem arkadan. Bak ne dekolte.
Bülent hocamın o görüntüde yoktu. Çok kapalıydı.
Ha.
Evet. Hiç yok.
Ama sen dekolteyi ne kadar hoş taşıyorsun. Çok yakışıyor.
Teşekkür ederim Armağan Bey. Sağ olun.
Ama dekolteyi hoş taşıyorsun. Şarkının cümlenin sonları yok.
Evet.
Eller ayırsa... Eller ayırsa bile...
Armağan Bey, şimdi ben de işitme sorunu oldu, cihaz kullanıyorum, söylemiştim. Ama bu kulağımdaki kullanmış olduğum cihaz çok kaliteli değil o kadar. İşte bu pazartesi günü Filiz Akın söylemişti, siz söylemiştiniz. Ben gideceğim, kulağımdan testlerim yapılacak, cihaz verecekler veya da ameliyat diyecekler, bilmiyorum. Haftaya pazar gecesine inşallah problem kalmayacak yani.
En çok neden korkuyorum biliyor musun? Şimdi sen böyle söylemeye alışmışsın ya az duyarak. Hani çok duyduğunda orkestrayı birdenbire sen evet daha zorlanacakmışsın gibi bir duygu geliyor bana.
Daha iyi söyler.
Hani alıştığın bir şeyden çıkacaksın ve çok net duyacaksın ya. O zaman sana seni hiç tutma. Şimdi ö diye söylüyorsun zaten. Ha diye dalarsın sen.
Söyle hocam, düzeltecek.
Söyle hocam.
<laughs> Nasıl hasar mı?
Öyle yapıyor. Böyle söyle hocam düzeltecek. Ama o kadar enteresan insanlar seni bana soruyor ki aklına hayaline gelmez.
Aynen.
O kadar enteresan insanlar soruyor.
Aynen. Evet.
Şaşırıyorum mesela ben. Sen bunu neye bağlıyorsun Mehtap?
Denyoluğuma mı hocam?
Bak işte gerçekte böyle bir şey. Hakikaten ya.
Armağan Bey, suyunuzdan alabilir miyim lütfen?
Tabii gel. Burası da şey Sebil gibi oldu. Vallahi.
Bugün senin taraftarların da burada galiba Mehtap. Değil mi? Tanıdıklar var bugün.
Neyi var bende?
Neyi var bende? Tanıdıklarım var mı diyor.
Bugün diyorum.
Ha var. Sağ olsun arkadaşlarım gelmiş.
Ha?
Diyarbakır, Silvan'da benim çok sevdiğim abilerim.
Bakayım saz arkadaşlar hangisi?
Burada 5 tane abim var. Kendileri beni desteklemeye gelmişler. Sağ olsunlar. Annemin arkadaşları da var burada. Oturuyorlar 5 kişi. Çiğdem teyze falan onlar gelmişler. Sağ olsunlar. Yine efendim hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ ol abi, teşekkür ediyorum.
Şimdi bir şey soracağım Mehtap. Peki annenle baban aynı günde gelip seni seyredecek mi burada?
Hiç zannetmiyorum.
Gelmeyecekler mi?
Gelmeyecekler herhalde.
Allah.
Mikrofona konuş.
Gelmiyorlar.
Hayır, arkadaşları gelmiş annenin ama annen ve baban gelmiyor.
O yok, o şey olursa eğer kalırsan diyorlar final gecesine geliriz o zaman. <laughs>
Ancak finalde yani.
Yok yoksa gelmiyor.
Seni seyrederken heyecanlanıyorlar mıymış?
Annem ağlıyormuş televizyonda.
Ha.
Evet. Niye ağlıyorsun diyorum.
Sen mutlu musun buradasın diye.
Çok duygulanıyorum ondan ağlıyorum diyor. <laughs>
Canım duygulanıyordu tabii. Kızı çıkıyor televizyonda şarkı söylüyor. Senin hiç böyle hayalin yok muydu? Hiç.
O kadar değil. Yok.
Niye?
Armağan Bey işte siz Star Televizyonu, Popstar Alaturka bizi keşfetti diyorum ya hepimizi. Yani yarışmacı arkadaşlar bizleri. O kadar kişi müracaat etti. Yani 8.000 kişi miydi Osmantan Bey? Yani 14-16 kişiyi seçtiniz. Bunun içinde ben nasıl oldum ona hala hayret ediyorum ya.
Bravo! Bravo! Acaba D yolundan olmuş olabilir mi?
Vallahi hayret ediyorum.
Ya işte senelerdir Popstar yarışmalarında anlatmaya çalıştığım şey aslında bu. Star hakikaten doğuluyor. Bir günde bir şekilde olunuyor yani. Ben seyretmeyi çok seviyorum. Hani bayılıyorum yani. Star hakikaten star olmak da böyle bir şey. O şarkının son kelimelerin sonu yutmasaydın 10 verecektim ama yuttun 9.
İnşallah haftaya yutmayacağım onları.
İnşallah.
Evet, ben bir şey sormak istiyorum. Bu hafta sen Türk sanat müziği söyleyeceğini söylemiştin.
Biz ayrılamayız.
Türk sanat.
Bu Türk sanat müziği değil ki.
Evet.
Bu
Selçuk Hocam siz demiştiniz. <laughs> Ne oldu?
Yani hayır hayır. Ben öyle bir şey demedim de sadece ama Türk sanat müziğinin böyle modern bir şekli bu yani. Bu arabesk falan değil.
Ama hocam ben şimdi bir şey açıklamak istiyorum burada.
Zaten bir saniye müsaade eder misin?
Ben bir eser...
Duymuyor ki. Duymuyor ki.
Burada Bülent Ersoy hocama bir laf anlatmak istiyorum.
Bir dakika ama orada bak bir laf anlatılıyordu şu anda durun.
Hayır,
Buyurun hocam.
Ha.
zaten bu bestecisi Sayın Mahmut Oğul çok sevgili bir arkadaşım. İstese de böyle başka bir türlü yapamaz. İyi bir TSM bestekarı. Bestecisi.
Kavram karmaşası.
Biraz evvel konuştuğumuz konu zaten.
Tamamıyla başlığını söyledim.
Evet.
Detaya girmiyorum. Bu bir kavram karmaşasıdır.
Tabii yani bu
Bunu bir gün kendiliğinden doğal olarak belli bir mecraya gidecektir. Onun için üstünde durmuyorum.
Peki. Sen bir şey söyledin Mehtap.
Evet, ben Bülent Ersoy hocama söylemek istiyorum. Hocam biz araştırma yaptık Süheyla hocamla. Şimdi önümüzdeki haftalarda, daha sonra 3 hafta sonra eğer kalırsam gitmezsem bir 20. yüzyılın kadın bestecilerinden Faize Hanım varmış hocam.
Heh.
Faize Ergin.
Faize Hanım, evet hocam. Onun bir eseri varmış. Kime halim diyeyim, kime feryat edeyim.
Kime şekva edeyim?
Süheyla hocamla o inşallah o eseri hocam icrayı
Tamam.
sanat.
Faaliyet.
Faaliyet.
faaliyette bulunacağım.
Tamam.
Alkışı nerede?
Tamam. Tamam.
İcrai faaliyette bulunacağım diye.
Hocam faaliyet <laughs> Süheyla hocamla ikimiz icrai faaliyet yapacağız.
<laughs>
Sen devamlı sahneye çıkarken koşturuyorsun. Hiç yetişemiyorsun.
Şimdi Armağan Bey, geçen hafta benim, siz bilmiyorsunuz, ayakkabım koptu arkada. <laughs> Bir ayağımda var, birisi yok. Ben dedim ki bari ikisini de çıkartayım da öyle çıkayım koştura koştura. İzgi Hanım hemen koştu, yetişti, aşağıdan bir ayakkabı getirdi, onu giydim. Ondan geç kaldım.
Yine ne zaman görsem mesela toplu çıkışlarda da öyle.
Hep en sona kalıyorum ben zaten.
Hep bir bakıyorum sen arada bir boşluk, mesafe, Mehtap koşturuyor. Hep bir mesafe var. Niye geç kalıyorsun sen hep?
Şeyde arada geziyorum arkada.
Ha ondan.
Zaten yerinde duramadı belli oluyor her halinden.
Hiperaktif.
Peki. Bu kadar değil mi Armağan'cığım?
Ben evet.
Ebru Hanım bir şeye başlamış. Devam etmek ister misiniz Ebru Hanım?
Yok. Ben sadece biz ayrılamayız, bu hafta Türk Sanat Müziği söyleyecektim.
Etmeyeceksiniz.
Biz ayrılamayız Türk Sanat Müziği mi diye sordum. Kavram kargaşası dendi. O yüzden ben bir şey demiyorum ama ilerleyen zamanda 20. yüzyıl ne dedin?
20. yüzyılın kadın bestekarlarından, Faize Hanımlardan, kime halim diyeyim, kime feryat edeyim, icrai faaliyette bulunacağım hocam için.
Hanım. <laughs> Faize Hanımlar'da icrai faaliyette bulunacaksınız.
Evet, faaliyet yapacağız.
O zaman Türk Sanat Müziği.
Süheyla hocamla ikimiz faaliyet yapacağız. <laughs> Selçuk hocam da yardım edecek.
<laughs>
Peki, benim söyleyeceğim bu kadar.
Peki Ebru Hanım. Orhan Bey?
Söylenen her şey söylendi zaten. Şekilde görüldüğü gibi her şey. Biz onu seviyoruz tabii. Ama şu kelimelerin sonunu yutmasa yutuyor. Fakat çok güçlü bir yorumu var. Aslında ses tonu çok güzel. Güçlü yorumu var. Kendinden emin. Fakat o sonlarını yutmasa.
Evet.
Çalıştığı zaman çok daha iyi oluyor diye düşünüyorum zaten.
Cihaz olunca hocam öyle iyi olacak inşallah.
Cihaz olunca iyi olacak. Peki. Yani o kelimelerin sonunu yutmasan harika. Tamam. Başarılar diliyorum. Tabii ki her şey güzel.
Teşekkürler Orhan Bey. Bülent Hanım.
Sizi kutluyorum.
Sağ olun hocam.
Ve sözünüzde durduğunuz için bu kutlayışım. Tabii ki musiki adına icranızda bazı hatalar vardı. Örneğin işte bu kelimeleri yutuşunuz, sonlarını söylemeyişiniz ve bir de yine meyanda bir hatanız oldu. Efendim, fakat her şeye rağmen sözünüzde durdunuz ve belki ilk defa bu tarz bir eseri okudunuz. Ben 10 veriyorum size.
Efendim hocam çok teşekkür ediyorum. Eğer zaten ben sizden bugün 10 almasaydım kendimi arkada yerden yere atacaktım. <laughs> Dedim ben inşallah alırım bu gece 10 Bülent Ersoy hocamdan.
Ama hani bayağı.
Ne yapayım, sanat müziği.
Ama ben sen çıkacaksın böyle bayağı klasik bir Türk sanat müziği eseri seslendireceksin zannettim.
Yavaş yavaş.
Tabii.
Yavaş yavaş.
Öyle sandım.
Armağan Bey adımımı attım şimdi ilk defa.
Niye? Şimdi
Attı.
Adım attım.
bak şimdi.
Armağan Bey attı.
Sen kaç hafta çalıştın bu şarkıya?
Bir hafta.
Bir hafta. Bak şimdi. Ben de bir hafta çalıştım. Vallahi.
Aa.
Şimdi bir haftada ben çalıştım.
Gel buradan beraber izleyelim.
Gel sen de. Bülent Hanım bu notaları.
Bravo Armağan. Vallahi bravo.
Vallahi şimdi yarışmacılara hak verdim. Bir haftadır çalışıyorum ben. Ve hakikaten ter döktüm.
Aa.
Vallahi ter döktüm. Bir ara ayaklı mikrofonun başına böyle dizlerim böyle böyle oldu. Titredim yani.
Yazık.
Vallahi.
Ama bu ne bu sürpriz böyle ayol? Aa. Vallahi bravo.
Ama güzel bir sürprizdi.
Harika bir
Çok güzel bir
Ağzına sağlık.
sürprizdi.
sürprizdi hayatım. Çok da zor eserdir biliyorsun. İki makam,
Evet.
Armağan,
segah.
Segah başlıyor Nihavent.
bu şarkının defteri dürüldü artık. Yarışmacılara söyletemeyiz senden sonra. Dürdün defteri.
Ben değil, ben şey biliyorum.
Ha canım.
Segah başlıyor, Nihavent bitiyor.
Doğrudur.
Usulü düyek,
Ya.
Evet efendim.
Saadettin Kaynak bestesi.
Heh.
Doğrudur efendim.
Hepsini öğrendim.
Bak rejinin puanı geliyor şimdi arka. Armağan'a 40 puan geldi. Rejiden geldi.
Vay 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 vay.
<laughs>
Olmuş mu Orhan abi? Birkaç kere detone oldum, ben fark ettim.
Yok, berhudar ol, biz dinledik, gayet güzel. Sen kuralına göre gerekeni yaptın. Ama tabii notada biraz farklılıklar olabilir. Ama <laughs> bildiğimiz parça olduğu için mesele değil.
Daha iyi olacak diyorsunuz
Evet.
Bülent Hanım kaç kere detone oldum?
çalıştıkça.
2, 3.
Yani onlar o kadar sayılmaz. Sayılmaz.
Sayılır sayılmaz mı?
Yok yok.
Biz çocuklar olunca mahvediyoruz da. Ebru Hanım?
Çocuklara şey yapıyor.
Bence bir kere cesaretin yeter ya.
Cesaret ayol, ne güzel bir şey.
Cesaretin yeter. Ne detonesi ne sürtonesi.
Vallahi helal olsun. Bir de böyle tırıvırı bir eser değil yani. Çok önemli bir eserdir. Hakikaten öyle yani. Vallahi nasıl şaşırdım.
Burada
Ben Sayın Erkır'a diyorum ciddi mi yoksa bir espri mi yapacak acaba, ne bileyim.
Ter döktüm.
Aklıma gelmedi. Hay Allah.
Bu eser harika bir eser.
Bravo.
Şu gördüğünüz eser harika bir eserdir.
Ama Saadettin Üstadımızın eseri olduğu için bu eserler yasaktı bir zaman. Düşünebiliyor musunuz? Arabeskçi diye bir zamanlar.
İnanılır gibi değil tabii ki. Evet.
Evet, inanılır gibi değil. Bunları da yaşadık.
Şimdi haftaya bak, bir haftada oluyormuş. Bütün ustalar dedi ki yani olur. Demek ki haftaya şimdi sen bir hafta çalışacaksın, çıkacaksın, buna yakın bir şey okuyacaksın.
Armağan Bey, yalnız o Faize Hanım'ın eserini bir haftada okuyamam.
Evet.
Okursun.
Okur muyum hocam?
Ben sana söz veriyorum. Haftaya okuyacaksan ben konsolos köpeği gibi geleceğim, başında duracağım, okutacağım.
Estağfurullah. Ya.
İstiyor musun? İstiyorsan. Ben geleceğim, otelinize geleceğim. Orada ayırırlar bana daireyi.
Tamam hocam.
Efendim, ben sana okutacağım istiyor isen eğer.
Tamam. Ama bütün yarışmacılar o zaman.
İstiyor musun?
Hepsiyle ilgileneceksin. Sadece Mehtap'la olmaz.
Ben öyle ya, ben sıkıntı basar üstüme, fenalık geçiririm. Ona söz veriyorum işte. Ötekiler zaten okuyorlar, yapıyor, hocaları var. O şimdi o Faize Ergin'in eserini istedi. Kimi halim diyeyim, kimi şekva edeyim.
Evet hocam.
Onu geçeyim ben sana.
Tamam, bu hafta sen Türk sanat müziği geçeceksin yani.
Bülent hocam gelirse geçeceğim.
Yalnız ben tamam geleceğim. Perşembe yalnız gidiyorum.
Şartlı.
<laughs> Bir de
Şartlı.
Selçuk hocam diyecektim yine.
pazarlıkla yani.
Hocam, Bülent Ersoy hocam da geliyormuş provalara.
O da gelir, gelir, o da gelir. O da keşke siz okuyun, o da gelir muhakkak.
Haftaya eğlence var.
Peki.
Ben Perşembeye kadar yalnız müsaitim. Perşembe akşamı uçuyorum, Kıbrıs'a gidiyorum. Rocks'tayım orada. Perşembeye kadar istersen düşün, okuyacağım hocam derseniz çarşamba gecesine sabahlara kadar kalırım, gelir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun hocam.
Puanları alalım. 10 vermişti Bülent Ersoy.
9 verdim ben.
9 Armağan Çağlayan'dan. 10 Ebru Gündeş'ten.
Ben haftaya kelimelerin sonlarını tam bekliyorum. Onun için 9 veriyorum ama senin bütününle tabii ki her zamanki gibi 10 diyorum da müzik notum 9 bugün.
Teşekkür ediyorum.
9, 9, 10, 10, 38 puan.
Çok sağ olun.
Çok çok güzel bir puan. Mehtapçığım, aday numaranı söyler misin lütfen?
112.
112 Mehtap'ın aday numarası. Eğer siz de Mehtap'a oy vermek istiyorsanız cep telefonlarınıza 112 yazıyorsunuz ve 3004'e gönderiyorsunuz. Teşekkürler Mehtap.
Evet, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
Bakalım sırada kim var?
Sırada 111 Suat var. Hicaz bir eserle geliyor. Söz ve müzik Kutsi. Senden sonra yaşadım mı bilemedim. Tanrı'dan tek dileğim beni sen.